Şu anda envanterimde La Fuea diye bir iksir var, tamam mı? Ve bu iksiri ben Yüce Usta'nın kalesinden çaldım. Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri. Gittim ve kalesinden çaldım. Bunu yapmamı siz istemiştiniz ve ben de yaptım. Ve dün Fedri Entity ile beraber gelip benden bu iksiri istedi Katerina ve bana bir gün verdi. Bu iksiri Fedri'ye mi vereceğim?
Bence vermemelisin Boralo. Fedri'ye günahını vermemelisin. Fedri bizim ayakkabımızın içindeki suyu bile hak etmiyor.
Bence de verme.
Bence de Bobby de vermememi söylüyor. Katerina, ben bu iksiri Fedri'ye vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Bence iksiri de zaman saatini de verelim ve kurtulalım ya artık.
Abi biz yorumları yaz.
Yani bıraksınlar peşimize.
Ya Katerina, bu iksiri onlara verirsem ne olacağını bilmiyoruz. Yani belki bu iksir çok özel bir şey dostlarım. Çok güçlü bir iksir. Bu iksiri benim içmem lazım bence. Eğer bu iksiri içersem belki çok güçleneceğim. Sonuçta Yüce Usta'dan kalan bir iksir bu. Belki Entity'yi yenebileceğim. Ne biliyoruz ki yani, yanlış mıyım? Niye konuşmuyorsunuz?
Valla Boralo şimdi bu sürpriz yumurta gibi.
Yanlış.
İyi bir şey de çıkabilir.
<laughs> Yanlış.
Kötü bir şey de çıkabilir yani.
Hani daha ne olduğunu bilmiyoruz.
Ben olsam ama içerdim. Ben birazcık delikanlı bir adam olduğum için bence ben öyle yapardım yani.
Aç çöpe gitsin abi, ne olduğunu da bilmiyoruz.
Katerina, sen ne düşünüyorsun?
Niye içiyoruz ki?
Bence hayır. Bence içme.
Doğru muyum?
Şöyle yapalım. O zaman bir mi iki mi Boralo?
1 mi 2 mi derken abi 1, 1, 1, 2 derken neyden bahsediyorsun?
İkisinden bir tanesinde içme ve iç var. Seç bir sayı.
Sayı seçeyim. 2.
Allah! İçmeyi seçtin. İçeceksin iksiri.
Tamam Katerina, içmeyi seçmişim.
Ya saçmalama, şansa mı bırakacaksın işi?
Evet Katerina, ben bu iksiri içeceğim dostlarım. Eminim ki siz de benim bu iksiri içmemi
İç ne olacak? Zaten zaman saatimiz var.
Doğru. Katerina, bize zaman saati var farkındaysan. İksiri içtiğimde kötü bir şey olursa zaman saatine zamanı geri al direkt. Bizde zaman saati var dostlarım. Niye endişeleniyoruz ki? Tamam, bu iksiri içiyorum ben. Dışarı gelin. Dışarı gelin çabuk.
Ondan sonra kırılacak.
İksiri içince ne olacak çok merak ediyorum. Abi durun, gelmeyin, tamam mı? Kimse gelmesin.
Dur Boralo içme, dur Boralo.
Ne oluyor lan?
Boralo iyi misin? İyi misin Boralo, bir şeyin var mı?
Abi geri çekilin. Herkes geri çekilsin.
Ne oluyor lan?
Ne olmuş lan bana? Katerina, bana ne olmuş böyle göz...
Boralo iyi misin? İyi misin Boralo, bir şeyin var mı?
Abi geri çekilin. Herkes geri çekilsin.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oldu Katerina?
Garip bir şey oldu.
İyi misin Boralo?
İyiyim Bobby, iyiyim. Ne oldu ki? Bende şu an bir etki gibi bir şey yok yani. Ne olmuş lan bana? Katerina, bana ne olmuş böyle? Gözlerime ne olmuş? Katerina! Hiç mi istemedim?
Tuhaf bir şey hissediyor musun?
Hayır ama gözlerim oynuyor dostlarım. Gözlerime baksanıza, gözlerim bak nasıl oynuyor, görüyor musunuz? Da ben şöyle diyeyim, ben hiçbir şey hissetmedim yani. Benim envanterimde de bir şey yok yani, kalplerim de normal.
Boralo çok havalı oldun da umarım taklaya gelmezsin.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum taklaya gelir miyim gelmez miyim. Şu an sol sağa tıklıyorum, bir şey olmuyor ama bu iksiri içtikten sonra bak, gömleğimdeki beyaz bulutlar şu an kırmızı yanıp yanıp sönüyor dostlarım. Ben böyle bir şey görmedim. Bildiğiniz kırmızı yanıp yanıp sönüyor yani.
İçme demiştim ben sana.
Tamam, belki kötü bir şey değildir Katerina, belki güçlendir.
Duyuyor musunuz?
Neyi?
Nasıl neyi?
Ne diyor bana bize de söyle.
Abi nasıl ne duyuyorsun? Şimşekler çarpıyor, görmüyor musun? Bir dakika, ses nereden geliyor? Ha dostlarım, sen şimşekleri ben görüyorum. Katerina, şimşekleri görmüyor musun?
Nereye gidiyorsun?
Bakıyorum Katerina, şu anda şimşek çarpıyor şurada. Sen de çarpmıyor mu şimşek?
Ne şimşeği ya?
Katerina nasıl ne şimşeği ya? Şaka mı yapıyorsun? Bir dakika. Durdu. Daha demin burada şimşek çarpıyordu dostlarım. Şurada bak. Demek ki sadece bu şimşekleri ben görüyorum şu anda. Nerede çarpıyor? Burada mı?
Şu an hiç iyi şeyler olmuyor.
Aa burada. Katerina, buradaki şimşekleri görmüyor musun?
Nerede ki?
Burada görmüyor musun? Bak Yüce Usta'nın mezarında şimşek çarpıyor. Bir dakika dostlarım, Yüce Usta'nın mezarında şimşek çarpıyor. Demek ki Yüce Usta'yla alakalı bir şey bu. İçtiğim iksir. Yüce Usta'nın mezarında şimşek çarpıyor. Sen şu an şimşekleri hiçbir şekilde görmüyorsun değil mi?
Hayır, şimşek falan duymuyorum da görmüyorum da.
Okey, o zaman ben bu iksir sayesinde bunu görebiliyorum. Demek ki Yüce Usta bana mesaj veriyor dostlarım. Belki de bu iksirin sayesinde Yüce Usta'yla iletişime geçeceğim. Ne bileyim. Mezarını açsam mı acaba Yüce Usta'nın? Açmalı mıyım Katerina?
Ya bence hiç açma.
Bence açmalıyım.
Hayır ya.
Hayır Katerina, şu anda bak senin görmediğin şeyleri...
Ne oldu, niye sustun?
Bir şey yok Katerina. Niye sustum? Buradan gönder. Katerina buradan gider misin?
Niye, ne oldu bir anda?
Biz senden sadece bir 10 dakika falan istiyorum, tamam mı? 10 dakika köye dön. Rica ediyorum sana. Lütfen 10 dakika köye döner misin? Yalvarıyorum Katerina. 10 dakika köye dön.
Ama hayır bak bir şeyler görüyorsun, yalnız kalma.
Katerina şu anda Yüce Usta'nın hayaletini görüyorum. Tamam bak bunu sana söylemek istemiyordum ama korkma. Şu anda bak ben tam olarak burada Yüce Usta'nın hayaletini görüyorum. Bu kırmızı iksiri içtiğim için bunu yapabiliyorum. Senden rica ediyorum köye git, tamam mı? Seni göndermemi istiyor çünkü. Lütfen köye git. Geleceğim.
Tamam tamam gidiyorum, tamam tamam gel ama.
Bir şey olmuyor. Katerina iyi misin? İyi misin hayatım? Düştün de bir şeyin var mı?
İyiyim, yok bir şeyim, gidiyorum.
Tamam Katerina'm git. <laughs> Dostlarım düştü, gülesim çıktı. Gönderdim. Bir dakika Yüce Usta şey yazacağım. Bu ölmemiş biri dostlarım. Ben bu kırmızı iksiri içtikten sonra Yüce Usta'yı şu an nasıl görebiliyorum? You are not dead. Sen ölmemiş miydin yazacağım Yüce Usta'ya. Demek ki bakın bu iksirin dostlarım böyle bir etkisi var işte, tamam. Sen ölmemiş miydin bir yazayım bakalım ne diyecek. Şu anda havalı gözüküyorum. Gerçekten gömleğim de yanıp yanıp sönüyor. Ve Yüce Usta'nın iksirini içtim. Demek ki onun ruhuyla iletişime geçebiliyorum. Çünkü mantıken Yüce Usta öldü. Evet bak ne yazdı, bak gördünüz mü? Ben de konuşabiliyorsun çünkü iksiri içtin diyor. Aynen öyle, iksiri içtiğim için şu an Yüce Usta'yı görebiliyorum. Şimşekleri görebildim, Yüce Usta'yı görebildim. Bunu sadece şu an ben yapabiliyorum. Bir şey daha yazdı. Benim kaleme git ve yeşil iksiri bul. Toplantı odasında, yukarıdaki toplantı odasında olmalı diyor iksir. Niye lan yeşil iksir mi? Kırmızı iksiri bulduk, şimdi yeşil iksiri mi bulacağız? Bir dakika, Yüce Usta niye benden böyle bir şey istesin ki? Belki de onu canlandırmak için falan istiyordur. Bakın kalesine gideceğim Yüce Usta'nın. Yüce Usta'nın kalesine gideceğim. Bir yeşil iksiri bulacağım. Yeşil iksiri de yukarıdaki toplantı odasındaymış. Yeşil iksir tamam. Direkt ben reaktöre girerek Yüce Usta'nın kalesine gidebilirim. Oha dostlarım, şu anda Yüce Usta'yı canlandırabilirsem elimden gelen her şeyi yaparım bu arada. Yüce Usta'nın ölmesinden dolayı pişmanım. Yani evet, Yüce Usta'yı ben de öldürmek istiyordum. Siz de ölmesini istiyordunuz ama Yüce Usta NC303 kadar vahşi ve kötü birisi değildi. Yani belki de bizim tarafımızda olur Yüce Usta bu sefer. Yüce Usta'yı canlandırmalıyız. Ne olursa olsun bunu yapmalıyım. Bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Bir dakika, reaktörü buradan kaldırmıştık biz değil mi? He, ben reaktörü nereye koymuştum? En son arka taraf, parkın oraya koymuştuk. Oraya gideyim dostlarım direktman. Yalnız acaba bu karaktere büründü mü şu anda bu iksiri içtim? Bakın gözlerim çok değişik gözüküyor. Kaşlarım çatılmış ve gömleğimin yanması efsane yani. Çok havalı gözüküyorum şu anda. Ekstra yan bir etkisi de olduğunu düşünmüyorum. Harikaymış ya bu iksirle. Fueta Potion muydu ismi? Garip bir şeydi yani. Sizce yorumlara yazın. Bu iksirin garip özellikleri var mı? Yani böyle özel güç gibi bir şeyin var mı? Yorumlara yazın. Belki varsa onu da bulmamız gerekebilir. Çünkü şu anda ekstra bir şey yapamadım yani Yüce Usta'yı görmek dışında. Bir dakika şimdi reaktör yani Yüce Usta'nın kalesine gidebildiğim reaktörü şu İleriye ben koymuştum. Aynen bakın orada duruyor, gördünüz mü? Tam oraya gideceğim. Direkt ben mavi yeşil şeyin içine girdiğim anda mavi bir ekranın mavi olması gerekiyor ve direkt Yüce Usta'nın kalesine gidip yeşil iksiri bulacağım. Yüce Usta'nın kalesinde son durumda hiç bilmiyorum. Kimler var orada şu anda, birisi kaldı mı kalmadı mı hiçbir şey bilmiyorum yani.
We miss you. Come back quickly.
Kalesinde son durumda hiç bilmiyorum. Kimler var orada şu anda, birisi kaldı mı kalmadı mı hiçbir şey bilmiyorum yani. Lan o Entity 303 değil mi? Hayır. Geliyor. Bana mı geliyor? Vallahi bana geliyor. Dur bana geliyor. Gel lan gel. Gel Allah'ın belası gel. Gir şuna. Ekranım mavi oluyor. Hadi hadi. Geldim. Geldim geldim geldim. Tamam geldim geldim. Buraya gelir mi? Buraya gelir mi? Saldırmam lazım. Ona saldırmam lazım bir dakika. Buraya gelir mi bilmiyorum dostlarım. Ya da saldırmasam mı, ne yapsam? Ne yapacağımı şaşırdım. Şu anda Entity benim Geldi. Beni görmüyor lan. Ha beni dostlarım beni görmüyor. Bir dakika beni görmüyor. Görmüyor. Beni görmüyor. Beni görmüyor. Beni görmüyor. <laughs> Vallahi beni görmüyor. Aa kaleye gidiyor. Bu da mı acaba bu iksirin bir özelliği? Olabilir. Bakın direktman yanımdan geçip bitti, hiçbir şey olmamış gibi. Ya da bilerek mi yapıyor bilmiyorum ki. Ulan envanterime bir şey geldi. Envanterime bir şey geldi. Envanterime bir şey geldi. Bir dakika dostlarım, envanterime bir şey geldi. Scarlet Relic ne? Ne lan bu? Ne işe yarıyor? Silah gibi bir şey olabilir. Silah, silah dostlarım, silah geldi. Vallahi elime silah da geldi. Belki de bu kırmızı iksirin bir özelliğidir. Daha demin Entity beni gerçekten görmüyor muydu yoksa numara mı yapıyordu tam anlayamadım ama yanımdan geçip bitti yani, direkt hiçbir şey olmamış gibi. Ne yapacağım? Benim kaleye girmem lazım ne olursa olsun. Gerekirse Entity ile savaşacağız. Benim kaleye girmem gerekiyor dostlarım. O yeşil iksiri bulup Yüce Usta'yı canlandıracağım bu videoda. Size söz veriyorum. Bunu yapacağım yani. Giriyorum kaleye ya. En kötü ne olabilir ki? Gireceğim direkt. Ne olacaksa olsun lan, giriyorum içeriye. Dalacağım direktman içeriye. Bunlar da mı beni görmüyor lan yoksa? Galiba görmüyorlar. Bu öldü. Aa, dostlarım direkt öldürebiliyorum, direkt öldürebiliyorum, direkt öldürebiliyorum. Harika bir şey bu silah. Vallahi harika bir şey. Gel lan buraya Entity. Burada da var, bunu da öldürdüm. Burada da var, bunu da öldürdüm. Oha tek atıyorum dostlarım, tek atıyorum. Normalde bunları öldüremiyorduk. Bu elimdeki silah sayesinde tek atabiliyorum. Bu silah harbi efsane dostlarım. Belki Entity'yi de bu şekilde öldürebilirim. Sanmıyorum ama en azından bir denerim yani. Yukarıda birisi var mı? Entity en son içeriye girdi çünkü. Orada. Orada bak bak, Entity'nin tarafına geçmiş, görüyor musunuz? Direkt Entity'nin tarafına geçmiş. Gel gel, ne oldu, kaçıyor musun? Gel gel gel. Gel gel bakalım gel. Gel lan, uçuyor kaçıyor. Buraya gel, ne oldu korkak herif? Bakın dostlarım nasıl kaçtı, gördünüz mü? Bu silah gerçekten çok iyi. Nereye kaçacaksın, nereye kaçacaksın? Ancak kaçarsın böyle kaleden işte. Bu silah efsane bir şey. Bu silah çok iyi dostlarım. Dönüyor dönüyor, garip bir şey ama efsane yani. Direkt yukarıya çıkıp herkesi öldüreceğim. Ulan Entity neredesin? Çık ortaya bak şimdi sana neler göster. Oo bir dakika, burada çok fazla kişi var. Bakın belki de Yüce Usta'nın toplantı odası diye bahsettiği yer burası. Bak bunları tek atmak çok eğlenceli bir şey lan. Bu silah sayesinde direkt hepsine tek atabiliyorum. 2,5 saniyede 5 tane kara Herobrine öldürdüm. Hayır bunlar da varmış burada. Siz de buraya gelin, siz de buraya gelin. Ne oldu, Entity babanız sizi koruyamadı mı ha? Entity babanızın tarafına mı geçtiniz? Ne yaptınız? Burada bir yeşil iksir bulmam lazım dostlarım. Toplantı odası demiş. Acaba burası mı toplantı odası? Ne bileyim, buradan çıkış var. Ne takmış lan öyle Entity 303? Gözlük takmış dostlarım. Beni görüyor bak şu an. Bir dakika, beni görüyor. Nereye gidersem oraya bakıyor. Hayır hayır, beni görebiliyor. Belki de o gözlük sayesinde görebiliyordur. Gel bakalım. Gel bakalım.
Nasıl ya? Buna niye işlemiyor? Hayda! Entity'ye işlemiyor dostlarım, ne yapacağım? Geliyor geliyor dostlarım, geliyor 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 geliyor, ne yapacağım? İşlemiyordu, ne yapacağım bilmiyorum. Şu an dostlarıma iksir bulmam lazım. Geliyor. Aşağı aşağı şunu aşağı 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 attım. Aşağı attım lan Entity'yi aşağı attım. Entity'yi aşağı attım. Entity'yi aşağı attım. Ne yaptım lan ben? Toplantı odası, yeşil iksir bulmam lazım. Yeşil iksir bulmam lazım. Burada yok. Yukarıya çıkış var, bir dakika. Geliyor mu? Oğlum Entity'yi aşağıya attım. Geliyor mu? Bilmiyorum. Nereden gideceğim dostlarım? Hiçbir yerde bilmiyorum ki. Aşağı baksam. Geldi! Geldi. Nereye gideceğim? Atla şuradan. Atla. Oğlum nereye gideceğim de bilmiyorum dostlarım. Ay, giriş var. Giriş giriş giriş. Giriş. Giriş buldum. Çık şuradan yukarı yukarı. Nereye gideceğim bilmiyorum şu an. Nereye gittiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Hayır! Abi gidin şuradan. Bir de sizle uğraşmayayım. Lütfen hayır. Yukarıya çık, yukarıya yukarı yukarıya. Belki burada bir şey vardır. Belki burada bir şey vardır. Gelmeyin. Şunları öldürmem lazım. Şunları öldürmem lazım. Gelmeyin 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 gelmeyin. Nereye gideceğim dostlarım? Nereye gideceğim şaşırdım. Burada ne? Fedri! Fedri burada. Lan Fedri'nin burada ne işi var? Fedri, Fedri bitirdim seni. Fedri, Fedri. Lan kaçtı. Yeşil iksir, yeşil iksir, yeşil iksir. Sandık boş oğlum, yeşil iksir nerede? Benim yeşil iksiri bulmam lazım. Dostlarım yeşil iksiri bulmam lazım. Yeşil iksiri bulmam lazım. Yeşil iksiri bulmam lazım. Yeşil iksir. Bitirecekler beni. Benim buradan acil çıkmam da gerekiyor. Bitecek yani. Gebertecekler beni. Hadi yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Belki bir şey bulurum dostlarım. Yukarıda bir şey bulurum. Şu anda şimşek sesleri de kesildi. Hayır bak. Siz artık bir gelmezseniz tek tek yiyorsunuz zaten. Hala canınıza mı susadınız ya? Canınıza mı susadınız oğlum? Akşam olmuş lan. Ne ara akşam oldu? Bir dakika, burada yeşil iksir var. Ben burayı hatırlıyorum dostlarım. Beni buraya getirmişlerdi. Ares'le Yüce Usta beni buraya getirmişti. Hatta beni kötü Borolo yapmışlardı. Burada hatırladınız mı bu seriyi? Yeşil iksir. Bunlarda bir şey var mı? Belki gözükmüyordur. Bunlarda da bir şey yok. Bunlarda da bir şey yok. Bunlarda da bir şey yok. Ne yapacağım oğlum ben? Ben nereden gideceğim? Kafayı yiyeceğim dostlarım. Ne yapacağımı şaşırdım. Entity geldi. Entity geldi. K'ye mi basayım? Sohbette yazı var dostlarım. K'ye bas diyor. Bastım. Aha! Aha dostlarım. Aha Entity elektrik çarptırıyorum. Ne oluyor lan? K'ye basınca elektrik çarptırıyorum Entity'ye. Bir şey oluyor dostlarım, bir şey oluyor. Aha vallahi çarpıldı. Yemin ediyorum çarpıldı. Entity çarptım. Kaç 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 kaç. Burada bir kapı var. Kaç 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 kaç. Vallahi çarpıldı lan Entity. İksir, iksir, yeşil iksir. Burada, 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 burada buldum, buldum. Aldım, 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 aldım. Tamam, bu iksir yeşil iksir işte, başka yeşil iksir yok burada. Aldım dostlarım da nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım onu? Geliyor. Geliyor. Hayır, hayır! Ölmedim. Neredeyim? Neredeyim lan ben? Ulan Fedri, ulan Fedri. Hepinizi bitireceğim oğlum, hepinizi bitireceğim sizin ha. Yanlış yaptım burada. Ne yanlışından bahsediyorsun? Ne yanlış yapmışım? Bıktım artık sizden ya. Sen oğlum siz Yüce Usta'nın kalesinde sizin ne işiniz var lan? Bir de yatağında yatıyorsun Yüce Usta'nın. Burada ne işiniz var oğlum sizin? Bana cevap versene bak, kafana sıkarım bununla. Buradan kurtulmanın tek bir yolu var. Ya burada çürüyeceksin ya da dediğimi yapacaksın. Ne yapacağım? Ne yapacakmışım? Ne yapacakmışım? Söyle bakayım. O var ya bak, o entity ustan olmasaydı, o entity'ye güvenmeseydim ben seni görürdüm. Gözlerinde kırmızı yapmışsın. Anca ona güvenirsin oğlum sen. Anca ona güvenirsin ha? Ne yapacakmışım? Söylesene bir sen bana. Ne yapacağımı söyler misin bana? Bir merak ettim. Ne yapacakmışım ben? Söyle.
Aldığın yeşil iksiri Yüce Usta'ya götüreceğini biliyorum. Bunu yapmana izin vermeyeceğiz. Ne yeşil iksirinden bahsediyorsun? Ben yeşil iksir falan almadım. Ben yeşil iksir falan almadım Fedri bak. Bak beni sinirimi bozuyorsunuz. İstediğiniz hiçbir şey yapmayacağım söyleyeyim. Yapmayacağım. Eğer o iksiri bana verirsen ve benim sana verdiğim iksiri Yüce Usta'ya verirsen hatanı görmezden geliriz ve buradan gitmene izin veririz. Bir dakika. Envanterimdeki yeşil iksiri Fedri'ye vereceğim, o bana başka iksir verecek ve ben o iksiri Yüce Usta'ya vereceğim, öyle mi? Yüce Usta'nın tekrardan doğmasını engelleyecekler. Bu iksir büyük ihtimal dostlarım yeşil iksir Yüce Usta'yı tekrardan hayata döndürecek bir iksir. Ve onu engellemeye çalışacaklar. Yapmıyorum. Tamam, ben hayatımın sonuna kadar burada kalmaya hazırım. Yapmıyorum lan. Size boyun eğmeyeceğim oğlum. Size boyun eğmeyeceğim. Tamam mı? Size boyun eğmeyeceğim. Gelin o birazcık delikanlıysa Entity 303 gelsin benden iksiri alsın bakalım. Beni mi öldüreceksiniz? Hadi öldürün. Yapsanıza. Ne yapacaksanız yapın. Çıkmıyorum buradan. Hiçbir şekilde yapmayacağım. Oturuyorum burada, tamam mı? Vermiyorum iksiri de. Gelip alırsın. Aşağı inip delikanlıysan gelip al iksiri benden. Hadi gelsene. Hadi oğlum hadi hadi. Ne bakıyorsun? Elveda Borolo. Ne yapıyorsanız yapın lan. Yüce Usta'yı satmayacağım. Bu sefer Yüce Usta'nın arkasından onu bıçaklamayacağım. Ben Yüce Usta'nın yanındayım, tamam mı? Ben Yüce Usta'nın yanındayım.
İçim hiç rahat değil ya. Yani Bora'yı geri getirmek istiyorum. Zamanı geri almak istiyorum ama bana ya kızarsa? Yani daha kötü bir şeye sebep olursam daha kötü olur onun açısından. Ama ya bir şey olduysa benim görmediğim şeyler görüyordu, duyuyordu. Yani bilmiyorum. Onun hakkında pek de iyi şeyler hissetmiyorum şu an. Böyle içimde bir duygu var ve kötü şeyler yaşadığını düşünüyorum şu an. O yüzden geri almalıyım bence. Kimseye de sormadım. Hiç Bora'ya da ulaşamıyorum zaten şu an. Bence almalıyım, almalıyım. Ne olabilir ki? Yani en fazla birazcık nazar yerim Bora'dan ama içim rahat eder. Evet, alıyorum. Aldım.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Kim olduğunun ne önemi var ki? O kişi olamadıktan sonra ne önemi var kim olduğunun?
Arkadaşlar bu arada müzik konuşmuyordu.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, zaman geri yaktı dostlarım. Zaman geri yaktı. Bir dakika, envanterimde iksir yok. Zaman geri yaktı. Hala kırmızı mıyım ben? Kırmızıyım. Zaman geri yaktı büyük ihtimalle. Zamanı ben geri yakıtmadım.
Öyle.
Kim bak? Yine beni göremiyor. Yüce Usta beni gözlüksüz göremiyor dostlarım. Fedri falan görebiliyor ama Yüce Usta diyorum, Entity beni gözlüksüz göremiyor bakın. Daha demin gözlük takarak görebiliyordu ve hala öyle bakın. Direktman gitti. Zamanı büyük ihtimalle Katerina geriye sardı dostlarım. Var ya o kadar iyi bir şey yaptı ki tam ölecektim yani. Nasıl hissetti bilmiyorum ama tam zamanında zamanı geriye aldı. En azından şu anda yeşil iksirin kimde olduğunu biliyoruz.
Oha.
Nerede olduğunu biliyoruz. Yukarıda. Yeşil iksir yukarıda dostlarım. Benim yukarıya çıkmam lazım ve kimseyi görmeden çıkmam lazım. Onun için ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Biraz toprak kazmam lazım. Biraz toprak kazacağım, hızlı bir şekilde yukarıya çıkacağım. İksir alıp direktman çıkacağım. Yüce Usta'ya kendimi, Entity'ye kendimi göstermeden. Direktman bunu yapacağım. Al şunu hemen. Hemen bir tane crafting table yapacağım. Hemen hızlıca buraya bir çubuk. Taş abi, taş kas, taş kas. Kimse beni görmesin. Eğer beni birisi görürse işim biter. Buradan 4 tane taş kazmam yeterli olacaktır. Hemen şöyle geleceğim. Hop hop. Şöyle 2 tane küreği yaptım, tamam.
Bu kürekleri yapacağım ve bayağı bir toprak kazıp kimsenin beni görmemesini sağlayarak yukarıya çıkıp sadece iksir alacağım. Çünkü o kaleden sağ çıkmak çok imkansız, çok imkansız bir şey dostlarım. Mümkün değil yani. Çok mümkün değil. Ama eğer bu şekilde gizlice girersem şu an zamanı geriye aldık ve avantajı kullanabilirim. Zamanı yüksek ihtimalle Katerina geriye aldı ya da bilmiyorum, Entity artık bir oyun mu yapıyor? Belki onlar geriye almıştır. Hiçbir şey bilmiyorum dostlarım. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama elimden geleni deneyeceğim yani, her şeyi yapmaya çalışacağım. 46 tane yeter mi? Hiç yetmez. Şu kalenin büyüklüğüne bakın. Ben şuraya falan çıkacağım herhalde.
İyi ki almış Katerina.
Aynen bakın, buraya falan çıkmam lazım. Galiba o tam oraya. Oraya nasıl çıkarım? En az bana böyle bir 100 blok lazım yani. İkisi de toprak kazmam lazım. Yani şu anda bayağı bir kazdım. Küreğim de kırıldı. Tamam, direktman gidiyorum dostlarım. Vakit kaybetmememiz lazım. O yeşil iksir %1000 mi?
Daha kırılmış olur.
Bak %1 milyon ihtimalle net bir şekilde Yüce Usta'yı canlandırıyor.
Hayvan.
Ben size söyleyeyim o yeşil iksir. İsmi de garip bir şeydi. İspanyolcaydı galiba. Bunu mutlaka çeviriye atın. O yeşil iksirin ismini ve bakın ne olduğuna. Yorumlara da yazmayı unutmayın.
Yellow.
Beni buradan kimse görmez inşallah.
Yellow. Yellow.
Direkt yukarıya çıkıyorum. Buradan böyle yaparım. Buradan da böyle yaparım. Önce şuraya çıkacağım. Kimsenin beni görmemesi lazım.
Yellow.
Önce buraya çıkacağım. Buradan da direktman yukarıya yardıracağım.
Kaç saat sürmüş lan?
En yukarıya çıkabildiğim kadar yukarıya çıkmak istiyorum ki odunlarımı, şeylerimi boş harcamayayım.
16 dakika.
Topraklarımı boş harcamayayım. Buradan yardıracağım şimdi. Hadi bakalım.
Aha, bu 21 dakika. İnşallah dayanır da hepsini.
Geldim, geldim, vallahi geldim. Burası, burası. Yes, yes, burası, burası, burası. Kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum da. Direkt giriyorum dostlarım içeriye. Direkt giriyorum, direkt giriyorum. Yeşil iksiri direkt alacağım buradan. Direkt alacağım yeşil iksiri. Allah, giremedim. Bir dakika. Şöyle. Tamam, girdim. Nerede yeşil iksir? Burada, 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 burada. Hadi al hemen, hemen al, hemen al, hemen al. Aldım. Doğru mu? Tamam. Nacide Nuevo. Tam doğru iksir. Direkt ben buradan şimdi. Hadi gel. Gel buraya. Senden kaçacağım Yüce Usta. Aldım gözlüğünü. İmkansız beni ben... Bırak beni. Beni yakalayamayacaksın. Beni yakalayamayacaksın. Yüce Usta'ya bu iksiri götüreceğim ben. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hemen, hemen reaktöre gitmem gerekiyor. Hemen reaktöre gitmem lazım. Tamam, reaktör burada.
Hadi babalar.
Gir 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 gir. Beni yakalamasına izin vermeyeceğim. Tamam, geldim. Direkt bunu kırmam lazım. Direkt bunu kırmam lazım. Yüce Usta buraya, Entity buraya gelemesin. Vallahi dostlarım gözlüğünü de aldım. Bir şekilde aldım yani. Nasıl yaptım bunu ben de bilmiyorum ama şu an yeşil iksir aldım. Bu yeşil iksiri ne yapacağım onu bilmiyorum ya. Herhalde Yüce Usta'nın mezarını mı fırlatacağım? Çünkü dur bak. Yo, öyle bir içmeli iksir dostlarım. Ben bunu Yüce Usta'ya verecek miyim, içecek miyim? Ne yapacağımı da şaşırdım. Şunları bir kırayım da bir. Hemen. Katerina! Katerina! Katerina da orada beni izliyor.
Bora, iyi misin? Bak ben zamanı geri aldım ama böyle kötü bir şey hissettim, o yüzden yaptım.
Hayatım, dünyanın en iyi kararını yaptın. Koş, dünyanın en iyi kararını yaptın. Katerina, yeşil iksiri aldım. Yeşil iksiri vallahi billahi aldım. Gel ben de, tamam mı? Şimdi Yüce Usta'yı galiba canlandıracağız. Ya bu ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum ama yüksek ihtimal dostlarım bu iksir Yüce Usta'nın canlanmasına yarayacak. Şöyle yapacağız Katerina, tamam mı? Şimdi ben bu iksiri direkt ne yapacağım bilmiyorum. Naci de Nuevo. İspanyolca olarak baksana Katerina. Naci de Nuevo ne demekmiş? Bak şu. Yazıyorum sana. Bak.
Yaz bir.
Naci de Nuevo. Şuna bakar mısın çeviriden bir? Ne demek bu? Entity gelebilir.
Tamam, bakacağım.
Her an gelebilir çünkü. Yüce Usta ben geldim buraya. Great Master. Dur belki konuşur bende. Şu an hala etkisindeyim dostlarım. Gözlerim kırmızı. Great Master, are you here? Burada mısın? Seni canlandırmaya geldim. Yüksek ihtimalle bu canlandırma iksiri ama emin olamıyorum. Bak bir Katerina bakayım neymiş? Hızlı olman lazım. Entity her an gelebilir. Hızlı olman lazım.
Şey diyor, yeniden doğuş tarzı bir şey.
Yeniden doğuş. Tamam o zaman işte. Tamam, yeniden doğuş iksiri. Ne yapacağım bunu? Bir içmeyi deneyeyim. Fırlattım! Kaç Katerina kaç. Yanlış bir şey mi yaptım?
Bilmiyorum.
Katerina bu sesler ne peki? Katerina kaç oradan. Katerina kaç kaç, öleceksin.
Dur dur çekildim dur.
Kaç oradan. Doğru bir şey yaptım galiba, doğru bir şey yaptım. Katerina galiba doğru bir şey yaptım. Yüce Usta canlanıyor. Emin değilim. Canlanıyor mu canlanmıyor mu?
Durdu.
Çıktı. Çıktı Katerina çıktı. Gözleri yeşil çıkmış. Çıkmış Katerina çıkmış. Çıktı. Yüce Usta geri döndü. Geri döndü. Katerina geri döndü. Çık Katerina çık oradan. Gözleri yeşil, niye yeşil onu anlayamadım. Yüce Usta. Dur bekle Yüce Usta. Yüce Usta bekle.
Takip edecek miyiz?
Bilmiyorum.
Hayallerimizdeki gelecek için efsanelerle aynı oyundayız. Hemen izleyin.
Anlayamadım. Yüce Usta. Dur bekle Yüce Usta. Yüce Usta bekle.
Takip edecek miyiz?
Bilmiyorum. Fedi orada. Gel lan Fedi, şimdi ne oldu?
Ramazan.
Entity babana güveniyordun. Bak biz de Yüce Usta'ya güveniyoruz. Gelsene buraya. Ha? Ne oldu, bir tırstın sanki.
Ramazan.
Gelsene. Katerina nasıl altına yaptı gördün mü? Gelemiyor buraya.
Ramazan.
Artık Yüce Usta'nın devri başlıyor dostlarım.
Ramazan.
Entity'yi yeneceğiz. Entity'yi yeneceğiz. Ne oldu lan Fedi, ne oldu?
Arkadaşlar bugün Ramazan, Ramazan.
Ama kaçıyor dostlarım, kaçıyor kaçıyor gidiyor.
Bugün Ramazan arkadaşlar.
<laughs> Git git Entity babana şikayet et. Git git Entity babana şikayet et.
Ramazan.
Are you okay Grandmaster?
Ramazan.
Bir dakika, iyi misin Yüce Usta yazacağım. İyi misin Yüce Usta?
Oruç tutacak mısınız Ramazan?
Fedi orada. Gel lan Fedi, şimdi ne oldu?
Bunlar da
Entity babana güveniyordun. Bak biz de Yüce Usta'ya güveniyoruz. Gelsene buraya. Ha?
Ramazan bayramı bugün.
Ne oldu, bir tırstın sanki, gelsene. Katerina nasıl altına yaptı gördün mü? Gelemiyor buraya. Artık Yüce Usta'nın devri başlıyor dostlarım. Entity'yi yeneceğiz. Entity'yi yeneceğiz.
Arkadaşlar bugün Ramazan olduğu için babam uyuyor.
Dostlarım kaçıyor kaçıyor gidiyor. <laughs> Git git Entity babana şikayet et. Git git Entity babana şikayet et. Are you okay Grandmaster? Bir dakika, iyi misin Yüce Usta yazacağım. İyi misin Yüce Usta? Bana gözleri yeşil olmuş dostlarım. Acaba yeşil iksirden kaynaklı mı? Evet ondan kaynaklı yani. Benim de soru. Ama canlandı. Ve şu anda gerçekten çok mutluyum. Yüce Usta'nın canlanacağına mutlu olacağıma hayatta aklıma gelmezdi yani. Yazdı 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 Katerina. Doğru kararı verdin. Size zarar vermelerine izin vermeyeceğim. Yüce Usta dur bekle, nereye gidiyorsun? Katerina bize zarar vermelerine izin vermeyeceğim dedi, duydun mu? Yani büyük ihtimal bizim tarafımıza geçecek.
Duydum. Ya tabii ki vermez ama nereye gidiyor ki?
Bilmiyorum. Ama savaş tekrardan başlayacak dostlarım. Entity Yüce Usta'yı öldürdüm diye seviniyordu. Onun kalesini bile ele geçirmiş. Ama şimdi Yüce Usta'yı ben geri döndürdüm. Beni öldürmek istiyordu Yüce Usta ama onu ben hayata geri döndürdüm. Bunu ben yaptım. Başardım.
Sen ne yaptın ki?
Ne yaptım? Entity'nin gözlüğünü çıkardım Katerina. Gittim ondan, senin sayende aslında gittim ışın iksiri aldım. Kaleye kadar girdim ve kaledeki herkes şu anda Entity'nin kontrolünde büyük ihtimalle. Bu kırmızı iksiri içtikten sonra gözlerim böyle oldu dostlarım. Bunun etkisi ne zaman geçecek bilmiyorum ama galiba ben güçlendim Katerina. Çünkü Entity'ye yumruk atarken bayağı sert yumruk atıyordum. Ve onu alt edebilirdim yani. Öyle bir güç hissettim kendimde. Ne olacak bilmiyorum. Hadi gel gidelim buradan. Yürü. Gel içeriye gidelim.
Peşimizi bir daha asla bırakmayacak.
Ama dedi Yüce Usta, duymadın mı? Dedi ki size zarar vermelerine asla izin vermeyeceğim dedi. Eğer Yüce Usta böyle bir laf ediyorsa dostlarım arkası doludur. Yani gerçekten bize zarar vermelerine izin vermez Yüce Usta. Eğer böyle bir laf ediyorsa gerçekten. Ki az önce böyle bir laf etti. Gel Katerina içeri gel. Bir kapatalım. Katerina ne yapacağımızı konuşmamız lazım. Yani benim hala bu kırmızılığım devam ediyor. Bu da ekstra bir sıkıntı lan, ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Koş eve koş Katerina, eve koş, eve koş, eve koş. Sakın hiçbir değme, eve koş. Buradan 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 buradan. Abi delireceğim, ne oluyor ya? Gel Katerina buradan, gel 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 gel, gir içeri.
Dedim işte sana bırakmazlar bizi diye.
E ne yapayım Katerina yani, ne yapayım, ne bileyim, ne yapacağımı şaşırdım yani.
Bir an pirana. Pirana. Ölmüşsünüz pirana. Onun babası. O da ölmüştü. O da acı canlandı.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı.
Şöyle yapıyormuş.
Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin.
Bunu.
Takipçilerim ne isterse yapıyorum'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün yine sizlerin efsane challenge'larını yapıyorum. İlk challenge'ımız şu. Bir arkadaşımız demiş ki 15 dakika boyunca köyde deli taklidi yap.
Bye bye arkadaşlar.
Herkese korku, tam deli olamaz.
Var.